Selamlar arkadaşlar. Bugün yine okuldan geldim. Ee, Brawl Stars'ta e, ben Ziggy'yi satın aldım.
Mirror, mirror.
Çünkü e, o kadar uğraşamazdım ben. Yani. Ama sizin için biraz da kutu açmayalım yani. Arkadaşlar şöyle karakter bakın. Ben bu kostümü sevdiğim için ben bunu aldım arkadaşlar. Siz istediğiniz kostümü alabilirsiniz Ziggy'de. Çok güzel kostüm yani.
Let the spectacle commence! I'm magic, baby!
Ya normal kostümsüz daha güzel görünüyor bence arkadaşlar. Bakın arkadaşlar göstereyim.
Welcome to Ziggy's
Ee, birinci aksesuarı aldığınızda şöyle. Bakın.
Sparkles.
Arkadaşlar durun bir.
Magic with menace, darling.
Bir de diğer şeyi alayım. He tamam. Bu daha iyiymiş aslında arkadaşlar. Bu uygulamada kamera açma yok.
A wizard is never late.
O yüzden mecburen böyle yapmak zorundayım. Bir de yeni koltuk aldım biliyorsunuz mu? Süper özelliği de şöyle çok iyi.
Ziggy!
Bakın şimdi bu çok iyi. Nasıl çok iyi? Bunu kamera arkasında ben zaten biliyorum. Nosbral kendi hesabımda da gördüm. Çok iyi. Böyle süper özellik menzili var. Oha diyeceğiniz kadar.
Magic with menace, darling. Sizzle. Oh, I do love a climax. Sizzle.
Mirror, mirror, who's the
Siz istediğiniz kostümü alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Nulls Brawl'da. Ee, isterseniz e, dün gelen bir Baba Devgil'de gelen bir tane misafir vardı. O ekli. Ondan başka birisi ekli değil. Burada da kuzenim Kerem var. Ee, e, o kadar. İstiyorsanız Nulls Brawl'da siz de gelebilirsiniz. Geç ya on mu? Arkadaşlar e, şeyi nasıl yapacağım? Durun arkadaşlar. Ee, bir şeye bakıyorum da siz daha yakından izleyebilin diye.
Minha nota é dez, nove e meio nem rola.
Ee, hatta kayıtı açıp da yapsak olur mu? İkisi hem daha güzel olur öyle. Kayıt. Gel oldu mu şimdi? Artık istediğiniz şekilde beni duyabilirsiniz. Ee, Mobizen açık mı? Evet açıkmış. Ee, kayıtta şöyle bir şey var arkadaşlar. Parmağımı ne tarafa götürürsem öyle çıkıyor bir de. Öyle bir şey de var kayıt özelliğinde, ben açtım. Of, gördünüz mü nasıl da saldırıyor? Gösterdiğim karakter saldırıyor. Hop saldırdım. Hop. Sa- Al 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 kaç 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 kaç. Al al al, bunda kaç. Hop. Of nasıl da hasar veriyor. Burada mısın? Hop. Hop. Kaç. Hop. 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 Of adam çok iyi kaçtı ama. Ben öldürürüm. Ben öldürürüm. Hop. Şu kolay.
Join
Çok
Bora ver quem sai primeiro.
arkadaşlar çok kolaydı yani.
Stay sharp, warrior.
Şimdi artık beni yan e, artık öyle uğraşmanıza gerek kalmayacak.
Watching.
Böyle artık beni şey yapabileceksiniz. Daha iyi izleyebileceksiniz videolarımı. Ee, geliyor mu sesim? Dün açtım arkadaşlar Spike'ı. Hatta sizinle beraber bu videoda Brawl Stars'ta oynayalım mı? Hadi lan oynayalım. Geç şunları bunları. Hadi arkadaşlar. Birinci hesapta bakın ne var şimdi.
Brace for impact.
Çok iyi şeyler var. Dün çıktı arkadaşlar bu karakter. Hadi ee, Sabi süperli bir tane mod seçelim. Ee, arkadaşlar burada bir tane kuşum var. Hep konuşup duruyor. O yüzden sesi gelirse kusura bakmayın. Yani. Kuşlara da acımak lazım yani. Hayvanlara acımak lazım yani. Bir gün sonra şu karakter geliyor. Mina Mina. Karnım da biraz aç. Ee, babaannem geldiğinde ben şey yapacağım arkadaşlar mecburen. Videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Başım şişirdi arkadaşlar bu. Başınız şiştiyse biraz videoyu kısık sesle izleyin bu şekilde. Biraz açık. Kolaydı. Başka var mı? Kurnaz Reynald çıkmıştı, sonra bu çıktı arkadaşlar. Hop bum bum. Kolay. Bakalım Nita nerede?
Let's reach for the stars, baby.
Arkadaşlar çok kolay. Ee, şansın şanslı olur bu. Yoksa başka bir şekilde olmaz.
I feel low. Ice in my veins.
Burada mısın? Evet, tam o taraflarda demek. Neredesin? Çık karşıma. Şurada bir yerde mi diye. Aha orada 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 orada. Öldürün. Öldürün lan. Çok kolay arkadaşlar. Oyuncu koltuğu da çok iyiymiş.
Rocket field awesomeness.
Çok iyi. Star hediyesi açıyoruz sizinle birlikte.
I'm on another level.
Arkadaşlar bu hesap daha da şanslı olmaya başladı. Bu oyuncu koltuğu da gelince şuna bak. Kurnaz Jane var lan bende. Devam et diyeceğim. Bende daha iyisi var.
Flying high as a kite and ready to fight.
Bakalım kaç tanesi çıkmış. Subway Surfers işbirliğindeki sadece bunlar çıkmış.
Flying high as a kite and ready to fight. Your level.
Ana öyle şey mi gelmiş? İnşallah bir gün Draco veya Miko veya inşallah Clancy çıkar yani.
Going full lobster is the game.
Sokak kıyafeti.
I'm only here for the trophies.
Neler varmış?
Thrilling in the name of.
Bunlar çok iyi arkadaşlar bu kostümler. Müziği de açalım ya. Hı. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Koltuk çok iyi ama. Rebel X marka. Rebel, Rebel X markaya teşekkür ederim. Çok iyi koltuk. Biraz yükseltelim şöyle. Hop tamam. Ayaklarımı uzatacak boyuta getireyim biraz. Tamam. Şöyle. Anam. Dur oğlum.
Don't be a downer. Silent, deadly, unstoppable. I'm playing among the stars.
Çak attım.
Rocket field awesomeness. Rocket field awesomeness.
Neredesin?
Clearly aren't a fan.
Let's reach for the stars, baby. Don't be a downer. Rocket field awesomeness. Up and away! Rocket field awesomeness.
Çok kolay ya.
Ice in my veins. I'm energy. You clearly aren't a fan. Janet has
Gebertin onu. Hadi. Fuu. Keşke bana kazet çıksa ya. Vallahi o zaman videosunu çekerim.
Let's rock this out!
Okulunuz nasıl geçti? Yorumlara yazsanıza. İyi mi kötü mü? Vallahi yazın. Bir dakika arkadaşlar, ben kuzenimi arayacağım. Nasıl? Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Ay yanlışlıkla girdim. Ee, devam ediyoruz. Babaanneme ben şimdi diyeceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, giriyoruz. Nus. Neye giriyorduk en son? Unuttum ben. Sırf kamera arkasında ben videoyu unuttum. Ee, özür dilerim. Tamam.
Let's rock this out! Brace for impact.
Birazdan sizinle buradaki şeyleri toplarız. Jan- Janet'le görevimiz var mı? Bir bakalım. Janet'e baktım. Yok görev. Tamam. Janet'te yok.